Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar. Jüpiter Retrosu sizin 7. evinizde yaşanacak. Evlilik ve ortaklık alanınızda gerçekleşecek. Şimdi 11 Kasım itibariyle bu retro başlıyor. Ama 12 Kasım 2026 tarihine kadar da bu retro devam edecek. Şimdi retro dediğimizde hiçbir zaman iyi bir şey akla gelmiyor aslında. Ama bu Jüpiter Retrosu, o yüzden Jüpiter'in bolluk, bereket gezegeni ve iyicil bir gezegen olduğunu düşünecek olursak, belki daha önce kaçırdım dediğiniz fırsatı tekrar yakalama şansına sahipsiniz diyebilirim. O yüzden bunu bir kaçan fırsatı tekrar yakalamak ya da daha önce yaptığımız bir girişimin şimdi sonuçlarını almak gibi de düşünebilirsiniz yani. Bu dönemde hayatınıza şanslı bir insan girebilir. Yaptığınız işte bir yatırımcı ya da bir sponsor ya da güçlü bir ortak desteği gelebilir. Eşinizin gelirlerinde artışlar olabilir ya da birlikte yeni bir fırsat yakalayabilirsiniz. Bekarsanız bu dönemde evlilik kararı gelebilir. Hayatınızda size koşulsuz seven, destek olan biri de yine hayatınıza giriyor olabilir. Aile üyelerinizden gelecek destekler bugünlerde çok önemli bir fırsat içeriyor olabilir. Yine yaptığınız işlerde sizi destekleyen insanlara denk gelmek, bu dönemde birçok insandan destek gördüğünüzü söyleyebiliriz. Onların desteğini kabul etmek, onların inandığı ve size güvendiğini fark etmek, birçok kapının aralanmasına, açılmasına da sebebiyet verebilir. Lütfen biraz daha açık fikirli ve koşulsuz sevgiye gönüllü olmalısınız. Bekarsanız dediğim gibi evlilik kararı geliyor olabilir. Belki hayatınızda uzun zamandır var olan biriyle artık evlilik kararı da alıyor olabilirsiniz. Kardeşinizle ya da eşinizle yine bir ortak iş kurmak bu dönemde güçlü bir dönem, güçlü bir ortaklığın imzasının atıldığı bir dönem diyebilirim sizler için. Ana haritalarınıza da kontrol edin lütfen. Yine 15 derece ile 25 derece arasında. Gezegeniniz varsa direkt doğrudan etki alıyor olabilirsiniz. Hani güneşiniz, ayınız, Venüs'ünüz, Mars'ınız, herhangi bir gezegeniniz yengeçte, balıkta ya da akrep burcundaysa daha da güçlü etki alıyor olacaksınız. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz bu dönemi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.